Yaklaşık bir yarım çay bardağı koydum. Zaten fazla dolup taşmasın diye fazla da koymadım. Evet, şimdi deneme zamanı. Şöyle basınca çalışmıyor. Burada tetik mandalı var. Ona basarak çalıştırıyoruz. İşte kol keseceğimiz ağacın kalınlığı. Kapıların, eski kapıların menteşe şeyleri yani yan kapıları. Hemen deniyoruz. Evet, Assur testeremizle şu an kesimi yapıyoruz. Hemen hemen kalınlığı görüyorsunuz. Şurada çiviler var. Çivilere denk gelmesin. Biraz ileri alalım. Aynen. Haydi bismillah. Bismillah. Oldukça başarılı. Şimdi bir, bir kere daha deneyelim. Tek olduğum için çekimler biraz kötü olabilir. Şurada yaptığımda şarjı gösteriyor. Testere yağını biraz fazla koyduğu için mi acaba bilmiyorum ama şurası çok yağlı gözüküyor. Ama kesimler oldukça başarılı. Çok güçlü yani, hissediyorsunuz değdiği zaman kendi kendine alıp götürüyor. Faydası olduysa ne mutlu bana. Alırsanız bir daha düşünün yani. Evet, bir müddet kestim. Bu zincir kendiliğinden gevşiyor. Sıkmama rağmen hala gevşiyor. Bu aralarına çok pis çapak doluyor. Bunu da böyle fırça yardımıyla silip temizliyorum. Az önce çok doluydu buralar. Sildim. Şimdi tekrar deneyeceğim. Ee, şu kadar kestikten sonra yaptı onu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kesim yaptım. Hemen şey yaptı. Bir daha deneyeceğim. Sizi bilgilendireceğim. Evet, şu an tekrar kesme başladık.
Her şey çok güzel de şu kesim esnasında şu aralara pislik dolması ve çok talaş çıkarıyor. Üstünüz başınız batabiliyor. Yoruldum. <laughs> Yaklaşık olarak şu kadar bir odun kestim. Ee, koymuş olduğum bu yağ bitti. Şimdi tekrardan yağ ilave edeceğim. Böyle inceleri de çerez gibi hemen şey yapıyor. Şöyle bir deneyelim. Bunları da çok basit bir şekilde kesebiliyorsunuz. Yani şu sonra kapıyı deneyeceğim. Şu kalınları daha önceden kesmiştim. Bunlar daha kalın. Bunların hepsini kesti. Ee, şu mandal normalde bastığınızda çalışmıyor. Şuna basarak çalıştırıyorsunuz. Ama bu sefer de parmağınız yoruluyor şuraya basmaktan. Yani şunu basıp kilitlenen bir mekanizma yapsalarmış çok iyi olurmuş. Bu da baş parmağım acayip ağrıttı. Evet, odunlarımızı bitirdik. Şu an bu kadar bir odun çıktı. Ama bu yağ haznesine koyduğum yağ hemen bitiyor. Elim, şu an buralar her yerim yağ oldu. Yani yağı zincire değil de elime boşaltıyor. Şu an onu çözemedim. Şimdi e, bir de belli müddet sonra zincir gevşiyor. Şu aralardan çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Şu an sıcak biraz. Bismillah. Evet. Şimdi açtık. Daha bu ilk kullanımı. Şuraları görüyorsunuz hep pislik içinde.
Bugün yani ilk defa kullanıyorum. Bunu beşinci aç açışım. Normalde yağ haznesi şuradan geliyor. Şuradan zincire vermesi gerekiyor. Ama tetik her taraf pis oldu, yağ oldu, ben çözemedim. Ha, kesiyor mu? Kesiyor. Ama dediğim gibi şu baş parmak tetiği olan kısım şura sabit kalmıyor. Sürekli basmam gerekiyor. Oo, bütün yağ motora vermiş. İçinde de yağ yok. Yağ hep tetikten çıktı gördüğünüz gibi. Oo, şu an buralardan hep yağ akıyor. Evet. Otomatik yağlama demiş ama ne yağladı belli değil. Şimdi tavsiye eder misiniz derseniz etmem. Tam bir zulümdü. Şuraya bak ya. Rezillik. Her taraftan yağ geliyor. Assur. Artık orijinal mi değil mi bilmiyorum ama bunu hepsi buradan nokta com'dan aldım. Oo. Doldurduğum bütün yağ buradan çıktı. Biraz şöyle tutayım da süzülsün bari. Şunlar ilk kullanım. Şunlarına bakayım. Evet dedim boyası falan var. Şuralarda bir boyası moyası çıkmış. Şu şuraları biraz yemiş. Şu kesimleri. İşte bu kadar. Tamam.